Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çocuklar da yanımda. Çocuklar ne haber? İyi misiniz? Ha? İyi misiniz çocuklar?
İyiyiz ablacık, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çocuklar. Şimdi ne yapalım?
Uçalım.
Uçalım diyorsunuz. Ama nasıl uçacağız?
Nasıl uçacağız?
Nasıl?
Nasıl?
Kucakta.
Geliyoruz ablacık.
Şimdi kucakta uçacağız. Bir, iki, üç. Nasıl döndürüyoruz kafayı? Ay.
Yuppi.
Yuppi.
Bu
En heyecanlı şeydi.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, size bir e, şeyler göstereceğiz. Bazı şeyler.
Bunlar da çok güzelmiş şeyler.
Fakat gösterebilirsek yani. E, bir dahaki videomuzda da yemekler tariflerini vereceğiz. Şimdi göstermenin vakti. Hmm, nerede o? E, şöyle bir şey var. Burayı on yapınca şey, bir şey oluyor diyorlar.
Arkadaşlar onu on yapınca hediye yerine bastığımızda, bu açıkken hediye yerine bastığımızda normalde koronavirüs seti gelmesi gerekiyordu.
Yaptı.
Ama gelmiyor. Bir kadın öyle gösteriyordu videoda ama gelmiyor. Biz de şaşırmıştık.
Ben de izledim arkadaşlar. Bu arada bu benim videom.
Evet, bu Sezen'in kanalındaki bir video. Zaten anlamışsınızdır kanalından.
Evet. Evet.
Ka- kanaldan dedim yanlışlıkla.
Ve bu arada çok tatlı bir elbisemiz var.
Kına.
Şöyle deneyelim. Çok güzel oldu bence.
Arkadaşlar çok vaktim yok yani. Üzgünüm. Kapatmak.